Dikkati e, toparlamak, yani samimi miyim şu an diye bakmak lazım. Olmazsa insanın aklı gidebilir bazen, kayabilir. Yani Allah'a güveni zaman zaman kontrol etmek lazım. Allah'ın büyüklüğünü, mesela Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber, peki ne, neye göre büyük? İşte büyük Allah diyor. Öyle değil yani, büyüklüğünü e, böyle güçlü birkaç delille e, kafasında oturtması lazım. Sonsuzluk da olabilir, bu ekran da olabilir. Bir atomun içinde bu evrenin olduğunu da düşünebilir. Bak, tek bir atomun, elektronun içinde bütün bu evren var, evrenin tamamının içinde olduğunu düşünebilir. Ona göre düşünsün. O zaman yani Allah'ın onun küçük dertlerini e, nasıl bilemeyeceğine dair onun kanaati oluyor ya. Onları Allah için hiçbir şey olduğunu zaman iyi bilir.